Hey Noel dayı Ne var lan Sana iki çift lafım var Eee Yaklaş Ve dinle Ne yaklaşacağım lan sarı kaba sen yaklaş Manyağa bak ya Allah. Yo yo <laughs> Ne yo ne Son 3, 4 Noel dayı aptal ayı Sen de yemişsin kafayı Kafa dayımısın sana öğreteceğim ben ağlamayı Yetti artık fazla oldun Çocuklara fazla vurdun Gaza artık sen buralarda haddinden çok fazla da. Sen Noel dayısın Kro bir ayısın Gücün yetiyorsa Vur vur diyorsa Hiç kimse susturamaz beni Hele sen kimsin ki Sıkışsa gel vur hadi <laughs> Sen o halde, ayısın, kayısı, Zıstıramaz beni, Ele sen kimsin ki? Sıkıysa gel vur, hadi! Sıkıysa vursana hadi! Sen, hadi! Kayısı! Ay, <laughs> sokadığını attın ama susturamaz beni asla fazla oldun artık anla gücün tükenir zamanla sen vurursun ona buna şimdi sıra geldi bana durdurursun sanma sana durma bunlar ben Allah sana Noel dayısın kuru bir ayısın gücün yetiyorsa dur dur iyiyorsa hiç kimse susturamaz beni hele sen kimsin ki sıkışsa sustur hadi sen Noel dayısın kuru bir ayısın gücün <laughs> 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 Dalgamına <laughs> güveniyorsun ama bilmiyorsun sen lafımı dinlemiyorsun sual İntikam almaya geldim buraya hem geldim hem çocuklar adına Biz senden hediye istedik ama sen acı çektirdin ona buna Küçük bir çamağacı bekliyordum ben yılbaşı gecesi neredeydin sen? Ha? Ha? He? Yılbaşı gecesi neredeydin sen Noel dayı? He? Senden istediğim o yılbaşı hediyesini neden neden getirmedin? <gülüyor> <gülüyor> cevap versene he? Lan şimdi. Yo yo beni susturamazsın. Yo yo cevap vereceksin Noel yenge bozuntusu. Yo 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 yo. Ay senin yoğuna başlayacağım. Yolama lan artık yolama yolama. Tamam cevap veriyorum. Lütfen yaklaş ve dinle. Ama bu ritmi aklında çok iyi tut, ileride kullanırsın. Hazır mısın? Evet. Yok, <laughs> yo, hayır, hayır. <laughs> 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 hayır, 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 <gülüyor> hayır. Hayır. <laughs> Neredeyim ben? Neredeyim ben? Yok, yok, yok. Korkma yavrum, benim yanındasın. bana hiç gerek yok. Ama ne yapmışsın bana böyle? Haydi durma hemen söyle. Yok yok yok. Ee, bir şey yapmadım sana öyle. Gel beni böyle böyle. Yok yok yok. Ya ya istersen benden camarci hediye olarak. Ben de camarci hediyesini sana bu şekilde vermeyi daha uygun gördüm. Lütfen hediyeni kabul et beni üzme lütfen. Ediyor musun hediyeni kabul? Yok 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 yok. Ay. Çok çok teşekkür ederim hediyemi kabul ettiniz. Yo beni öyle duygulandırdın ki böyle adeta içimdeki sevgi kelebeklerini kıpraştırdın. Evet onları kıpraştırdın. Çok thank you, çok thank you. Ben <laughs> sana hazır hemen <laughs> hediyeni vermek istiyorum. hayır, istiyorum. Hayır, hayır. Veriyorum, hayır. veriyorum. Hayır. Ve... <laughs> <değil. gülüyor> <laughs> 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 Şu ritmi verin bakayım altına ritmi. Ha, yo. Yo, amanın bol. Ben Noel dayıyım kro bir ayıyım Çok deli Lan lan salarım Hiç kimse dur duramaz beni fazla kaşınmayın Hiç acımam dalarım Ben Noel dayıyım kroyum, ayıyım Manyağım hayvanım Hayvan oğlu hayvanım Lan bu ne güzel bir işmiş ya Yo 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 yo